Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Çocuklar 3. sınıf Türkçe. Bu hafta sizlerle yazımı karıştırılan sözcükleri öğrenmiştik. Evet, sorularımızın çözümlerine başlayalım. Öğretmenimiz yazımı karıştırılan sözcükler konusunu anlatıp tahtaya sözcükler yazıp Derya'dan yazımı hatalı olanları bulup başındaki kutuları işaretlemesini istiyor. Derya bu etkinlikte kaç kutu işaretlemelidir çocuklar? Hadi bulalım beraber. Film yazılmış. Bakın bu nasıl olmalıydı? Film olmalıydı. Evet, bu yanlış. Tren yazılmış. Bunun doğru yazılışı nasıldı çocuklar? İ olmadan tren şeklinde olmalı. Yanlış yazılmış çocuklar. Bunun doğru yazılışı ne olmalıydı? Yanlış şeklinde olmalıydı. Bakın bunu da işaretliyorum. Gazete yazılmış. Bunun da doğru yazılışı gazete şeklinde olmalıydı. Değil mi çocuklar? Bakın eşofman. Evet, bu doğru çocuklar. Bir de ne var çocuklar? Kirpik yazılmış. Bu da nedir? Doğru. O zaman ne diyoruz? Derya bu etkinlikte kaç kutuyu işaretlemeli? Evet. 4 kutuyu işaretlemeli diyoruz çocuklar. Evet, ikinci sorumuz. Ece ve arkadaşları sözcük kartları hazırlayıp kartları numaralandırmışlar çocuklar. Bu kartlardan yazımı hatalı olan kartları ters çevirmek istenirse kaç numaralı kartlar ters çevrilmeli çocuklar? Bakın 60 değil, bu ne olmalı? 60 olmalı çocuklar. O zaman biri ters çevireceğiz. Pembe değil, bu nasıl olmalı çocuklar? Pembe olmalı. Kılavuz doğru çocuklar. Tıraş da doğru. Trafik de doğru. Grup nasıl olmalıydı çocuklar? Evet, grup şeklinde yazılmalıydı. O zaman ne yapıyoruz? 1, 2 ve 5'i evet ters çeviriyoruz çocuklar. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü sorumuz. Atakan yanlış eşofmanı giyip stadyuma koşu yapmaya gitti. Şimdi An'ın oluşturduğu cümledeki yazım yanlışını bulmamızı istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Eşofman sözcüğü yerine eşortman şeklinde yazılmalıdır. Hayır çocuklar, eşofman sözcüğü doğru yazılmış zaten. Yanlış sözcüğü yerine yanlış yazılmalıdır. Hayır çocuklar, bunun doğru yazılışı yanlış. Peki stadyum sözcüğü yerine stadyum şeklinde yazılmalıdır. Evet, buradaki ı harfi olmamalıydı. Doğru yazılışı buradaki gibi olur çocuklar. Dördüncü sorumuz, yukarıda verilen cümleleri inceleyiniz. Hangi cümlelerde yazımında hata olan sözcük vardır diye soruluyor çocuklar. Onur flüt çalmayı öğreniyordu. Flüt nasıl yazılmalı çocuklar? Evet, Ü harfi olmadan yazılmalıdır. O zaman bir de hata var. Bugün herkes bahçede toplandı. Doğru.
Ablam eczanede çalışmaya başladı. Doğru. Ağaçtan topladığımız elmalar çok eşkiydi denmiş çocuklar. Bu ne olmalı doğrusu? Ekşiydi olmalıydı değil mi? O zaman ne diyoruz? 1 ve 3 diyoruz çocuklar. Cevabımız A seçeneği olur. Beşinci sorumuz. Efe'den hazırlanan sözcük kartlarında yazımı doğru olanları işaretlemesi isteniyor. Yapılan etkinlik ile ilgili hangi ifade doğrudur diye sorulmuş çocuklar. Şimdi 4 tane sözcük, evet bakın kartımız var. Bunlardan fren sözcüğünün yazılışı böyle mi olur, böyle mi olur diye sorulmuş. Efe bunu işaretlemiş. Doğru mu çocuklar? Evet doğru. Yanlış sözcüğü bakın. Bu şekilde mi yazılır, bu şekilde mi? Efe bunu işaretlemiş. Yine doğru işaretleme yapmış çocuklar. Sürpriz. Sürpriz olmalı değil mi çocuklar? R harfi olmalı arada. Bu da doğru olanı işaretlemiş. Peki plan mı? Plan mı çocuklar? Bakın burada da bakın. Yine i harfi olmamalı yazarken çocuklar. Okurken söylüyoruz ama yazarken kullanmıyoruz. Yine doğru kartı işaretlemiş. O zaman ne diyeceğiz? Efe tüm kartlarda doğru bölümü işaretlemiştir dememiz gerekir. Cevabımız C seçeneği olmalı çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini bu şekilde tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Adam.